Seçim öncesinde.
Maruf Bey, bir sorum daha olacak size. Bu madde sepeti fiyatlarıyla alakalı TÜİK ve DİSK arasında bir tartışma ve dava süreci yaşandı. Sizin aldığınız bilgiler nedir?
Aslında çok önemli bir karar çıktı, biliyor musunuz? Dün 6. Ankara İdare Mahkemesi'nin verdiği karar o kadar önemli ki. Şimdi geçen yıl Haziran ayında, Mayıs ayından itibaren aslında TÜİK bu enflasyon hesaplamasının temelini oluşturan madde fiyat listesini açıklamayı kesti. Ve maddelerin ortalama fiyatlarına sepete ulaşamaz oldu araştırmacılar, gazeteciler. Bizim yazarımız Alaaddin Aktaş'ın da çok yakından takip ettiği listelerde bunlar. Bunun üzerine DİSK, özellikle de DİSK'in araştırma birimi DİSK-AR, TÜİK'e başvuruyor. Diyor ki bu daha önce açıkladığınız bu verileri biz sizden almak istiyoruz diye. Red cevabı alıyor. İşte CİMER'e başvuruyorlar. Bilgi Edinme Kurulu'na başvuruyorlar. Hep red cevabı alınınca bu sefer bunu idare mahkemesine taşıyorlar. Aslında burada 6. İdare Mahkemesi'nin verdiği karar çok önemli. Diyor ki DİSK tarafından istenen belgelerin açıklanmasının kurumun görevi gereği oldu ve bilgi talebinin reddedilmesinin de hukuka aykırı olduğuna karar veriyor. Bu çok önemli bir karar. Yani her gün enflasyon konuşuyoruz. Ülkenin en önemli meselesi. Bunun da en temel verilerinden bahsediyoruz aslında. O açıdan çok çarpıcı bir gelişme olarak Ankara'da bunu da kaydettik.
Peki, çok teşekkürler. Değerli katkılarınız için Maruf.